İstanbul Çağlayan'da esnafım. Ee, orada telefon manasıyla gelen Selenge Nurgül'e tanıştık. Öyle arkadaş olduk, konuşmaya başladık bir süre. Ondan sonra e, Moğolistan'a gitti, Ulanbator'a. Moğolistan'da telefon üzerinden, Instagram üzerinden görüşmeye devam ettik bir süre sonra. Ondan sonra biletini aldık, Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldikten sonra İstanbul'da camiye götürdüm, Müslüman yaptım. Müslüman olduktan sonra getirdim Yüksekova'ya, imam nikahımızı yaptık. Şimdi nasip olursa düğünümüzü yapıyoruz Allah'ın izniyle. Biçim aşık harfte, biçim harfte, biçim bayır harfte. Okey? Oo. Biçim harfte. Okey.
Okey.
Seni çok seviyorum. Seninle yaşadığıma çok memnunum. Hiç de pişman değilim.
Стамбулд ирээд аа Синантай танилцаад а дараад нь Монголд яваад Монгол яваад Инстаграмаар хоорондоо ярьж байгаад аа дараа Сонра Истанбулд ирсэн. Аа тэгээ мусульман болсон энд.
Diyor ki ben İstanbul'da Sinan'la tanıştım. Moğolistan'a gittim. Messenger üzerinden, Instagram üzerinden Sinan'la görüştüm. İstanbul'a geldim, Müslüman oldum.
Синан маш сайн залуу. А Синанд би маш их хайртай. Хайртай болохоор одоо хуримаа хийж байна. Маш их баяртай байна.
Diyor ki ben Sinan'ı seviyorum. Sinan'la tanıştığıma çok memnunum. Onunla evlenmeye karar verdim burada. Şimdi ben eşimle nasip olursa evlenmeye karar verdim. Gayet de memnunum. Çok da mutluyum. Hiç de pişman değilim. Benim Yüksekova'da bu yöresel kıyafetimi giyme nedenim kendi yöremi, kendi asıl kökenimi herkese anlatmak isterim. Çünkü bize ait olan gerçek elbise kıyafeti budur. Bizim yöremiz budur. Benim bunu giyme nedenim kendi eşimin ve kendi sevgilimin ailesine ve akrabasına kendi yöremi anlatma nedenimdir.
Күрд insanlar, күрд хүмүүс маш сайхан, сайн хүмүүс байдаг юм байна. Аа
Diyor Kürt insanları çok beğendim, çok iyi insanlar. Kesinlikle ne diyor, ben onlardan yana bir sıkıntı yaşamadım. Çok dürüst insanlar diyor. Kürt de çok güzel. Yani Yüksekova güzel bir yer diyor.
Bugün çok iyi. Hmm, çok güzel.
İnsanlar nasıl? İyi.
Çok insanlar iyi.
Elbise yok. Oyunu, halay yok. Güzel yok.
Güzel. Өмссөн зүүсэн хувцснууд нь маш гоё.
Diyor halayları güzel, yöresi güzel, elbiseleri güzel diyor.
Evet.